Merhaba sevgili KitapAndKitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz birinci sınıfların okumasını hızlandıracak, anlamalarını kuvvetlendirecek Harika Okuyorum ve Heceli Masallar serisi. Bu seriyi ikinci sınıftaki okumasında problem olan, anlamasında sıkıntı olan öğrencilerimiz için de öneriyoruz. Hemen neler var bakalım. Harika Okuyorum seti Elakin grubuna göre renkli heceli hazırlanmış. Yeni müfredata uygun dik temel harfler var. Birinci kitapta Elakin yani E, L, A, K, I, N sesleri var. Ve sadece bu seslerle kelimeler var. İkinci kitabımızda Omütü'yü grubu ekleniyor. Renkli heceli yine. Üçüncü kitabımız yeni sesler eklenerek devam ediyor. Çocuklarımızın birinci sınıfta öğrendikleri sıraya göre devam ediyor. Ve dördüncü kitabımızda da yine renkli heceli. Beşinci kitabımız renkli heceli hikayeler başlamış oluyor. Yedinci kitapta tam bir hikaye var ve renkli hece bırakılmış. Sekizinci kitapta yine uzaylı civciv hikayesi var. Çocuklarımızın seveceği eğlenceli, macera dolu bir hikaye. Dokuzuncu kitap okumayı hızlandıracak tekerleme ve şiirler yer almış. Bildiğimiz çocukluğumuzdan aklımıza kalan birçok tekerleme ve şiir var. 10. kitabımızda göz kaslarını geliştirecek, okuma hızlandıracak aktiviteler yer alıyor. Okuma hızlandırma kitabı olarak düşünülmüş ve çok işe yarayacak bir çalışma olmuş. Heceli Masallar serisi yine aramıza katıldı. Esra Avgören'in kaleminden. Burada kitapların her birinin başında yine az önceki Harika Okuyorum serisinde olduğu gibi göz kaslarını geliştirecek aktiviteler var ve hikayeler başlıyor. Hikayeler renkli heceli hazırlanmış. Bütün hikayeler birinci hikayeden başlayarak renkli heceli ama bu renkli heceler 6. kitapta artık renkli kelimelere dönmüş. Kelimeleri renklendirmişler ve gerçekten çok başarılı olmuş. Her bir 16 sayfalık hikaye var burada. 5. kitapta da yine renkli heceli. 7. kitaptan itibaren okuma, vurgu ve tonlamaya göre renklendirilmiş. Bu da çocuklarımızın okumasını anlamayı güçlendirecek hale getirmiş. Yine her kitabın başında az önce bahsettiğimiz göz kaslarını geliştirecek okuma hızlandırma egzersizleri verilmiş. 10 kitaplık bir seri. Son kitabımız tamamen tek renk olarak basılmış. Renkli hece veya renkli yazı grubu kullanılmış, kullanılmamış. 10 kitaplık serimizin her biri 16 sayfa değer içeriyor bu hikayeler. Aynı zamanda Esra Avgören'in bütün hikayelerini çok beğendiğimizi de belirtmek istiyorum. Çok kaliteli bir çalışma olmuş. Nasıl sipariş verebiliriz? Kitapenkitap.com'dan siparişimizi oluşturabiliriz. WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74'ten sipariş verebiliriz. Yine Bip ve Telegram üzerinden de bu sipariş hattını kullanabiliriz. Türkiye'nin her yerine kapı ödemeyle gönderiyoruz. Kitapenkitap.com'dan havale, kredi kartı veya kapı ödeme seçerek siz de siparişinizi oluşturabilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.